Arkadaşlar selam, ben Sakar Bebek. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Gürol Çalışkan'ı trolleyeceğim. Ama nasıl mı trolleyeceğim? Farklı farklı arkadaşlar hayvanlara dönüşerek trolleyeceğim. Hadi bakalım şimdi trollümüze başlayalım. Gürol Çalışkan arkadaşlar şu anda gördüğünüz gibi orada arkadaşlar ağaç kesiyor ve kendine güzel bir tane ev yapmış. Herhalde şimdi ne yapacak? Devam mı ediyor acaba ağaç kırmaya? Şöyle bir kontrol edelim arkadaşlar. He.
Şöyle tamamdır, odunları koyduk. Şimdi birazcık daha şöyle odunları kasayım. Birazcık daha oduna ihtiyacım var benim. Şöyle, şöyle tamamdır. Oh güzel güzel bayağı bir odun topladım ya.
Tamam arkadaşlar, tamam tamam. Hemen ben de yanına gideyim şöyle. <clears throat> ee, Gürol abi, Gürol abi.
He efendim Sakar, ne oldu?
Ee, beni çağırmışsın.
Seni çağırdım evet ya, çünkü sabahtan beri ev yaptım. Odunları topladım. Şimdi yemek bulmaya gideceğim. Ya her şeyi ben yapıyorum ya. Bir şey sen yapsana.
Tamam, yemek bulmaya ben gideyim.
Yemek bulmaya sen gitme. Sen git odunları topla, ben gideyim yemek bulayım. Al.
Ha, tamam tamam tamam.
Tamam mı?
Ben odun toplamaya gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Yani bak güzel odun topla he. Baştan sağma yapma.
Tamam tamam tamam. Hadi görüşürüz. Şimdi şöyle hemen bir yere saklanalım. Daha sonra arkadaşlar artık bir gördüğünüz gibi hayvanımıza dönüşelim. Şimdi arkadaşlar hızlıca şöyle donuza dönüşeceğim. Hadi bakalım şöyle donuza dönüşeyim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şimdi donuza dönüştüm. Şimdi arkadaşlar Gürol abi trollemeye gideceğim. Onu çok güzel bir arkadaşlar troll hazırladım. Gördüğünüz gibi şurada arkadaşlar bakın göstereyim sizlere. Şuraya güzel bir tane arkadaşlar tuzak hazırladım. Oraya bir tane elmas blok koydum. Elmas bloğu almak isteyecek arkadaşlar alamayacak ve arkadaşlar ölecek. Yani tuzaktan çıkamayacak. Neyse arkadaşlar hızlıca gidelim ve Gürol abi oraya doğru çekelim. Zaten yemek arıyordu. Hemen gidelim bakalım beni fark edecek mi acaba?
Of ya, burada hiç inek domuz bir şey yok mu ya? Öleceğim açlıktan şimdi. Ulan hiçbir şey yok mu burada ya? Şöyle bakalım şuraya bir. Şuraya bakalım. Ee, burada bir şey yok. Ah, domuz buldum. Gel bakalım buraya domuz. Gel buraya. Seni yakalayacağım bir akşama pirzola yapacağım. Hepsini yiyeceğim.
Allah geliyor arkadaşlar, vallahi geliyor.
Gel lan buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Lan kaçmasana lan. Lan kaçmasana. Gelsene buraya. Ya bak bak kaçıyor ya. Lan domuz. Ah, ah, yoruldum. Ah, ulan.
Tamam arkadaşlar, çekmeyi başardım.
Ah, hadi gelsene ya.
Koş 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 koş. Gel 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 gel.
Ya hadi gelsene domuz, nereye kaçıyorsun? Ya domuz gelsene şuraya, gelsene şuraya.
Tamamdır arkadaşlar.
Ya gel şuraya.
Hop.
Aa, bu da ne? Domuzu falan boş ver. Burada elmas blok buldum.
Tamamdır arkadaşlar, tuzağı yedi galiba.
Bir dakika bir dakika. Bu elmas bloğu alayım ben şöyle. Alalım bakalım şunu şöyle.
<laughs>
Ha? Ne oluyor ya? Ha? Lan çıkamıyorum lan ben buradan. Ha? Hayır, tuzak burası. Ulan pislik domuz, beni tuzağa düşürdün. Ulan gel lan buraya. Sen buradan bir çıkayım bari, seni mahvedeceğim lan. Ya ben buradan nasıl çıkacağım ya? Of ya, çıkamıyorum buradan. Ya çıkmam lazım, çıkmam lazım.
Oraya kırarak çıksın da arkadaşlar bari. Kırarak çıksın, oradan kırarak, kırarak Çıkabilir zaten.
Bir dakika bir dakika.
<laughs>
Şuradan şöyle eğilip çıksam ne olur? Şöyle hadi. Hadi çıkamıyorum çıkamıyorum. Aa doğru. Bunu buradan kırabilirim ya. Of ya. Neyse kıralım bakalım şunu. Heh çıktım. Ulan domuz neredesin lan? Seni bulayım var ya pişireceğim. Senden var ya pirzola yapacağım. Ekmek arası domuz eti yiyeceğim. Gel lan buraya.
Tamamdır arkadaşlar.
Neredesin lan sen?
Tamamdır arkadaşlar, gördüğünüz gibi ondan kurtulmaya başardık. Şimdi arkadaşlar köpek olarak gideceğim ve onu arkadaşlar sanki sahibim olarak tanıtacağım. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlıca gidelim ve şimdi köpeğimize dönüşelim. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şimdi de köpeğe dönüştüm.
Vallahi domuz buldum, domuz buldum, domuz buldum. Gel buraya. Bu sefer kaçamazsın benden. İşte bu. Domuzun işini bitirdim.
<laughs> Galiba domuzmuş ya.
Eğer bana öyle troll yaparsan ben de senin işini böyle bitiririm domuzcuk. Duydun mu beni? İşini bitiririm senin. <laughs> Kimse bana troll yapamaz. Ha? Aa, köpekçik. Senin sahibin yok mu? Aa bir dakika, bunun tasması yok. Senin sahibin nerede bakalım? Aa senin karnın aç gibi görünüyor. Su da istiyorsun. Aa evet. Gel gel ben sana yemek vereyim. Gel bakalım sen gel gel. Sana şimdi ben yemek vereceğim.
Arkadaşlar beni bir yere götürüyor gördüğünüz gibi. <laughs> Yeni tuzağı.
Gel bakalım.
Tamamdır arkadaşlar. Şu suyu falan içip daha sonra arkadaşlar şimdi götüreceğim onu.
Gel bakalım gel gel bak burada su var. Bak bu suyu içebilirsin. Gel bakalım tatlı köpekçik. He, afiyet olsun. Bak bir de sen ben de iki tane şu anda et var da bir tanesini ben sana vereyim. Bir tanesini ben kendim yiyeyim. Al bakayım şöyle. Hmm, beğendin mi bakalım? Ya ne kadar tatlı köpekçik. Tamamdır köpekçik. Aa, beni nereye götürüyorsun sen? Ha, aa,
Arkadaşlar tamamdır. Şimdi tuzağa doğru arkadaşlar götürmeye başlıyorum. Hadi bakalım. Umarım arkadaşlar bu tuzağı yer.
köpekçik beni bir yere götürüyor. Köpek nereye götürüyorsun beni köpekçik? Allah Allah, herhalde ailesinin yanına götürüyor.
Arkadaşlar burada çok güzel bir tuzak var.
Aa, bu da ne ya böyle? Aa, orada küçük bir tane ev var.
<laughs>
Bu senin sahibinin evi mi yoksa?
Arkadaşlar umarım içeriye girer.
Aa,
İçeride güzel bir sandık var valla. Allah orada değil valla.
aa, bu burada bu sandık kilitli.
Bir dakika.
Allah Allah. Köpekçik ne yapıyorsun sen? Ha, buraya mı geleyim ben? Aa, aşağıda da sandık var. Bu sandığın içinde ne var acaba ya? Dur bakalım şöyle bir.
<laughs> Arkadaşlar şimdi geberecek.
Ee, bir şey yok burada.
İyi izleyin, iyi izleyin. Kaç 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 kaç.
Allah Allah. Ee, bir şey yok. Hayır. Hayır. Aa!
<laughs> Tamamdır arkadaşlar. Köpek tuzağımız işe yaradı. Evet arkadaşlar şimdi de koyuna dönüştüm. Deminki köpekler arkadaşlar bildiğiniz gibi çıkmam lazımdı. Çünkü beni öldürebilirdi köpek gördüğü gibi. Şimdi arkadaşlar koyun olarak madene çıkacağım ve ona çok güzel bir troll hazırlayacağım. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi hızlıca gidelim ve Gürol abinin ne yaptığını görelim. Şöyle gidelim bakalım. Gürol abi ne yapıyor? Evden çıktı mı acaba ya?
Çok sinirlendim ya, çok sinirlendim vallahi, çok sinirlendim ya. Beni köpek trolledi ya. Gelen geçen bütün hayvanlar beni trollüyor vallahi. Çok sinirlendim, çok sinirlendim. Bir daha hiç kimseye kalmayacağım vallahi, hiç umurumda bile değil. Ben gideceğim, yemeğimi bulacağım. Sonra kendime yemek yapacağım ve yemek yiyeceğim artık. Umurumda bile değil yani. Gerçekten umurumda bile değil. Aa koyun buldum. Koyun. Gel bakalım buraya koyun. Şimdi seni yakalayacağım, yiyeceğim. Artık acımayacağım size. Bak bak bu da kaçıyor benden ya. Bütün hayvanlar benden sabahtan beri kaçıyor vallahi. Lan koyun. E, koyun nereye gitti lan böyle?
Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi arkadaşlar kaçmayı Hızlıca arkadaşlar yukarıya çıkacağım. Evet arkadaşlar, yukarı çıkmayı başardım. Şimdi arkadaşlar biraz madeni beni aramasını beklemem lazım. Hadi bakalım biraz beni arasın. Hadi araya artık, araya.
Allah Allah, nerede bu ya? Nerede bu ya koyuncuk? Lan bir türlü bulamadım ya. Acaba ben noob mu oldum gerçekten? Hayvanlar çünkü benden kaçıyor veya ben hayvanları yakalayamıyorum. Ya da hayvanlar gerçekten artık çok zeki olmaya başladı ya da ben aptal olmaya başladım yani.
Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tuzağı hazırladım. Şimdi arkadaşlar onu yanıma çekeceğim. Şöyle göstereyim kendimi. Buradayım, buradayım, buradayım.
Bakalım nerede? Aa, koyuncuk buldum seni. Gel bakalım buraya, seni şimdi yakalayacağım. Aa, hayır hayır, olamaz.
<laughs>
O dikenler batıyor elime. Dikenler batırıyor. Aa, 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 dikenler batıyor, dikenler dikenler. Ölüyorum ölüyorum. Hayır. Aa.
Tamamdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi koyun olarak da trollemeyi başardım. Şimdi arkadaşlar hangi karakterle trolleyeceğim biliyor musunuz? Şimdi arkadaşlar videoya dönüşeceğim. Videoya dönüşüm arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi başlayalım. Evet dostlarım, gördüğünüz gibi şimdi video arkadaşlar dönüşmeyi başardım. Hadi bakalım şimdi arkadaşlar hızlıca yanına gideceğim. Ama ilk önce ne yaptığını görmem lazım. Direkt böyle gidemem. Boyum çok büyük.
Gerçekten bu dünyadan bana hayır yok abicim. Ben bu sefer ne yapacağım? Bu sefer buraya bir tane nether portal oluşturacağım. Cehenneme gideceğim. Cehennemdeki hayvanları kesip oradan kendim yemek bulmaya çalışacağım. Vallahi yeter ya. Gerçekten bıktım artık ya. Sabahtan beri ya her hayvan beni trollüyor. Herkes beni birileri trollüyor yani. Anlamadım yani. Başıma böyle bir şeyler geliyor. Neyse şu nether portalını oluşturayım. Aa bir dakika. İçeriden ben silah almayı falan unuttum. Gidin de silahımı alayım geleyim ya. Ulan silahsız Nether'a mı gidilir abicim ya?
Tamamdır arkadaşlar.
Allah manyak neyim ben de ya.
Sanki Nether'dan çıkıyormuş gibi yanına gideceğim şimdi. Hemen arkadaşlar geldiğini görelim ve hemen arkadaşlar onu karşılayalım. Hadi bakalım. Hadi hızlıca arkadaşlar gelsin artık. Nerede kaldı ya bu? Hadi hadi gel.
Tamamdır, silahımı aldım, artık gidebilirim. Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne lan? Nedir? Nedir lan? E, Wither çıktı. Allah! Bırak beni, bırak beni.
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Patlatacağım şimdi evini. Evet arkadaşlar, evini patlatacağım.
Hayır, hayır, evim, evim patlıyor, evim patlıyor. Hayır, evim patlıyor, evim patlıyor.
<laughs>
Hayır, hayır, hayır.
Gel bakalım buraya, gel bakalım buraya. Gel lan, gel lan.
Hayır, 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 hayır ya, nedir lan, evim gitti ya, hayır ya.
Tamam arkadaşlar.
<laughs> Evim gitti ya, evim gitti ya, evim gitti ya, hayır ya.
Hemen kaçmam lazım bir dakika. Evet.
<laughs>
Evet arkadaşlar.
Ulan, ulan bıktım artık ya. Gerçekten herkes beni sabahtan beri trollüyor ya.
<laughs> Böyle ağlarsın işte.
<laughs>
Neyse arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi kendime dönüşeceğim ve evine ne olduğunu söyleyeceğim arkadaşlar. Tabii ki benim yaptığımı da biraz açıklayacağım. Ama ilk önce biraz daha trollemek istiyorum. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca şimdi kendime dönüşüp gidiyorum. Evet arkadaşlar, kendime dönüştüm. Şimdi arkadaşlar yanına gideceğim. Acaba ne oldu ona ya? Hemen arkadaşlar gideyim şöyle. Tamamdır. Acaba orada mı hala bir bakayım. Neredesin? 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 Görmem lazım Seni gördüm, tamamdır. Gürol abi, Gürol abi.
Na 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 na.
Gürol abi.
Heh, ne var Sakar, ne oldu?
Ne oldu senin evine böyle?
Ya ne bileyim Sakar, sabahtan beri bütün hayvanlar beni trollüyor. Daha demin Wither geldi benim evimi patlattı gitti. Vallahi ben artık gerçekten bıkmaya başladım.
Ya saçmalama ya Allah'ını seviyorsan. Wither senin evini nasıl trollesin? Wither bildiğin kendin yapman lazım. Yoksa bir yere gelemez ki.
Ya ne bileyim gittim bu şeye bak, arkanda Nether portalı var bak, görüyor musun? Nether portalından bir anda çıktı.
Evet.
Ama ondan önce koyun geldi beni dikenli tuzağa düşürdü. Hatta bir tane köpek geldi beni T N T'li sandığa götürdü. Ya inanmazsın da neyse aman boşver yani.
<laughs>
Allah Allah, ben sana niye kendimi anlatıyorsam ben buraya kendime ev yaptım Sakar vallahi.
Ee, e, Gürol abi ben sana bir şey söyleyeceğim.
Artık git kendi başına ev yap yani, uğraşamam yani. Ya artık bana bir şey söyleme Sakar. Gerçekten birilerinin bana bir şey söylemesi istemiyorum. Hatta ben de insanlara artık iletişim kurmak falan istemiyorum. Hatta bak Sakar ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Buraya koskocaman şöyle yazı yazacağım. Uyarı. Ünlem, ünlem, ünlem. Ondan sonra buraya benimle, bir dakika, hatta benimle şöyle yazalım.
<laughs>
Konuşma. Ünlem, ünlem, ünlem.
Tamam.
Tamamdır. Gel bunu okuyabilirsin hatta. Gel bak ya.
Gürol abi sana bir şey diyeceğim.
Ya konuşma.
Dur bir dakika, bir dakika.
Bak orada bak bir şey yazıyor. Git bak orada bir şey yazıyor. Ben de konuşma, git buradan.
Ya tamam ya, bekle, elmas buldum ben, elmas buldum.
Ne, elmas mı buldun?
Evet, evin içine gir, sana elmas vereceğim.
Oo. E, tam hadi girdim.
Tamam. <laughs>
Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Lan ne yapıyorsun? Hayır hayır hayır. Aa!
Gürol abi bana bak.
Ya of ya of ya, neredesin? Ulan bir dakika. Beni trolleyen sendin değil mi lan? Lan gel lan bakayım buraya. Oğlum var ya seni var ya mahvedeceğim lan.
Kaçmam lazım.
Seni mahvedeceğim.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Allah. Kaç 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 kaç. Neyse arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi Gürol Çalışkan ailesini böyle bir şekilde arkadaşlar trolledim. Daha fazla Gürol Çalışkan'ı trollememi istiyorsanız like atmayı arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni takip ediyor. Git lan buradan.
Lan gel buraya, kaçma benden, kaçma, gel lan buraya.
Allah kaç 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 kaç. Beni öldürecek vallahi. Özür dilerim Gürol abi, özür dilerim.
Ya gel lan buraya oğlum, bak kaçamazsın benden. Vallahi seni var ya bu çakmakla yakacağım lan seni. Gel bakayım lan buraya köpek.
Allah kaç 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 kaç. Tamam arkadaşlar, hemen şöyle bir şey oluşturalım. Bizi bulamaz herhalde. Tamam arkadaşlar, İzimizi kaybettirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.